Burak! Bu, bu, ya bu dağınıklık ne Allah aşkına? Ay çok kötü kokuyor ya. Leş, leş. Ay oğlum uyansana, kaç oldu saat? Burak, Burak.
Anne, ne var sabah sabah ya?
Ne olabilir ki oğlum? Allah aşkına yine manşetlerdesin sen. Bu kaçıncı? Bana bak dedim. Baban elli kere uyarmadı mı seni? Allah aşkına kim bu yanındaki kız, kim senin?
Burak Bey, yanındaki, yanındaki hanımefendi kim?
Burak Bey, alanından ayrıldınız mı? Burak Bey, cevap verecek misiniz?
Yeni sevgiliniz mi? Burak Bey.
Burak Bey. Burak Bey, Burak Bey alanından ayrıldınız.
Burak Bey, yanındaki hanımefendi kim? Burak Bey, cevap vermeyecek misiniz?
Burak Bey verecek misiniz?
Arkadaşım anne.
Ay hiç arkadaşına benzemiyor yani. Doğruyu söyle bana. Çağla'yla ayrıldınız mı yoksa?
Hayır anne.
Oğlum o zaman niye böyle bir haber yapsınlar senin hakkında? Niye böyle bir manşet atsınlar? Bu konuyu Çağla'ya nasıl açıklayacaksın bilmiyorum. Ben annesine bu konuyu nasıl açıklayacağım bilmiyorum. Ay Burak beni çok zor durumda bırakıyorsun sen ya.
Of anne ya, abarttın. Açıklanmayacak bir şey yok. Kız, Volkan'ın kız arkadaşı.
Vo- Volkan'ın kız arkadaşı. Volkan'ın kız arkadaşı mı? Ay, ay. Nasıl bir anda var ya böyle. <laughs> Ay canım benim, tamam o zaman. Ay ödümü kopardın, yüreğime iniyordu vallahi.
Yok anneciğim ya, Volkan önden çıkmıştı. Biz de arkasından çıktık. E birden flaşlar patlayınca ben tabii sinirlendim. Ya Volkan'ı bilirsin, amcamdan tırsar. Binmiş arabasına hemen gitmiş. Ya olay da bana patladı yani.
Canım benim, canım benim. Ay nasıl da kendini feda etmiş, olayı üstüne almış benim oğlum.
Oo kuzen, erkencisin.
Daha haberleri görmedin sanırım.
Yo hayır. Yapma. Dün akşam yine ne yaptın?
Hiçbir şey. Oğlum aslında sadece masum bir flörtleşme. Yani bilirsin oğlum, güzel kızları kıramam ben, hele ki alkollüyken.
Ha, tabii, bilmem mi? Peki ondan sonra ne oldu? Görüntü almaya kalktılar, sen de olay çıkardın değil mi?
E ne yapsaydım? Çağla'nın görmesine izin mi verseydim?
Çapkınlık yapmamayı denesen. Ya oğlum sen ne biçim adamsın? Kız daha İzmir'e gideli bir hafta bile olmadı. Bir de seviyorum diyorsun. Bu mu sevmek?
Seviyoruz diye hayat boyu tek kızla yetinecek değiliz ya kuzen.
Bence var ya sen bu sefer bittin.
Yanılıyorsun. Kızın senin kız arkadaşın olduğunu söyleyeceğim.
Benim kız arkadaşım mı? Hayır, sakın bu yalana beni dahil etme.
Çoktan ettim bile. Şirkette görüşürüz.
Ya Burak! Burak!
Bu iş tamamdır. İyi bari bir sorun yok.
Dikkat etsene, az kalsın bana çarpıyordun.
E yolun ortasında durursan olacağı bu. Sen dua et arabamda bir şey yok.
Araban mı? Ben neredeyse eziliyordum. Sen arabanı mı düşünüyorsun?
Sen bunun ne kadar pahalı bir araba olduğunun farkında mısın?
Yani?
Yani sen bunun en ufak bir hasarını bile karşılayamazdın.
Karşılamazdım da. Çünkü hatalı olan ben değilim ki, sensin.
Bak, yürümen gereken yer yolun ortası değil, kaldırım. E tabii sen bu yaşına kadar öğrenemediysen bu yaştan sonra da eğitilmen zor.
Sen nasıl bir insansın ya? Özür dileyeceğin yerde hala ukalalık yapıyorsun.
Özür dilemesi gereken biri varsa o da sensin. Hadi özür dile de gideyim. Bak benim acelem var.
Bana baksana sen. Ya ben şimdi ne yapacağım? Pasta da mahvoldu. Ne diyeceğim ben şimdi müdürüme? Asıl benim zararımı kim karşılayacak?
Zararın mı? Ya altı üstü bir pasta bu.
O kadar basit değil. O pastanın sahibi doğum günü olan bir çocuk. Ne kadar üzülebileceğini tahmin edebiliyor musun? Ayrıca babası şu an çıldırmış durumda müdürümü azarlıyordur. Ya bunların ne demek olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum. Ya merak da etmiyorum. Seninle yeteri kadar zaman harcadım.
Ya nereye? Ya bu şekilde gidemezsin. Seni polise şikayet edeceğim.
Ya üç kuruşluk pasta için amma tantana çıkardın ya. Al. Neye bakıyorsun? Ya bu kadar yetmez mi? Daha fazlasını mı istiyorsun? Alsana. Hey hey! Ya ne yapıyorsun ya? Delirdin mi sen?
Şimdi ödeştik.
Allah kahretsin ya.
Nasıl oldu peki?
Manyak bir kız yüzünden. Resmen deliydi. Hem arabamın önüne atlıyor hem de beni suçluyor. Bir de yaptığına bak, arabamı mahvetti.
Nasıl yani? Bunu o mu yaptı?
Tabii. Görünce altında son model arabayı kendini önüme attı. Amacı kesin para koparmak. Sussun diye pastanın parasını vereyim dedim. Bir de utanmadan parayı beğenmedi. Az buldu. Manyak.
Oğlum var ya, bence sen ucuz atlatmışsın.
Arabayı servise bırakın. Hemen halletsinler.
Tamam Burak Bey.
Babam şirkette mi?
Evet, şu anda muhtemelen manşetlere bakıyordur.
Onu ancak amcam sakinleştirebilir. Babacığım, amcamla ciddi bir şey konuşuyordun sanırım. Ben sizi meşgul etmeyeyim. Sonra görüşürüz.
Burak. Buraya gel. Oğlum senin adam olmaya niyetin yok mu? Ben sana elli kere seninle ilgili herhangi bir olay artık duymak istemiyorum demedim mi?
Yine manşetlerdesin.
Babacığım benim ne suçum var? Arkadaşlarımla eğlenmeye gidemeyecek miyim? Sanki çok ciddi bir şey yapmışım gibi abartıyorsun ama.
Ulan daha başka ne yapacaksın? Ben ödüller alayım, yılın iş adamı seçileyim, sen git kızlarla haytalık yap, üstelik bir de basına saldır. Bu kaçıncı vukuatın? Yok ama artık buraya kadar. Bundan sonra adam olana kadar bir kere arabayı bırakıyorsun. Kartlarını da veriyorsun. Banka hesaplarını da donduruyorum. Anlaşıldı mı? Volkan'la beraber Bodrum'da yeni aldığımız otelle ilgileneceksin. Volkan sana göz kulak olacak.
Baba şaka mı yapıyorsun? Önümüzdeki hafta Amerika'ya gidiyorum ben. Her şeyim hazır.
Amerika? Sen Amerika Amerika unut onu. Bodrum bile sana fazla ama hadi neyse. Orada da bir haytalık yapmayacaksın. Adam gibi çalışacaksın, anlaşıldı mı?
Ya baba ben ne anlarım otelcilikten?
Öğrenirsin oğlum, öğrenirsin.
Baba!
Baba, amcama bu fikri sen mi verdin?
Şşş, Burak duymasın. Tuttu inadı. Oğlum ben ne yapacağım ya? Hepsi senin yüzünden.
Ya oğlum bende ne alakası var?
Bu kadar düzgün bir adam olmak zorunda mıydı?
Ya kuzen, takma kafana. Bodrum o kadar da kötü sayılmaz.
Vallahi ben yatarım, sen çalışırsın. Ona göre.
Her zamanki gibi.
Çağla'yla sabahtan beri konuşamadık. Kesin çıldırmıştır.
Bol şans.
Heh, nihayet. Efendim?
Ne haber Çağla'cığım? Ne yapıyorsun?
Ne yapabilirim Burak? Sabahtan beri dün gece olanlarla ilgili senden bir açıklama bekliyorum.
Açıklama bekliyorsun. Şimdi şöyle. Ya çıkan haberler abartı tabii ki. Kız Volkan'ın kız arkadaşı. Benimle bir alakası yok.
Oğlum ne diyorsun ya?
Volkan'ın kız arkadaşı mı? Gerçekten mi?
Evet. Ya Volkan önden çıkmıştı. E biz de yan yana görünce birlikte sandılar. O, o sırada flashlar patlayınca ben de sinirlendim. Olan bu yani. Sen yoksa kızın benimle bir ilgisi olduğunu mu düşündün?
Düşündüm tabii ki. Ama sen böyle açıklayınca... Ya ben Çeşme'deyim, sen İstanbul'dasın. Birbirimizden uzakta olduğumuz için böyle yanlış anlaşılmalar oluyor. Neyse ki haftaya birlikteyiz. Sonra da bütün yaz Amerika'da tatilin tadını çıkaracağız.
İşte o konu biraz belirsiz.
Nasıl?
Ya babam olanlara sinirlenip Amerika'ya gitmem konusunda sorun çıkardı. Yazın Bodrum'da yeni aldığımız otelde çalışacakmışım. Aklı sıra beni eğitmeye çalışıyor.
Amerika'ya gidemiyoruz yani öyle mi Burak? Çünkü baban otelde çalışmanı istiyor. Ya benim böyle bir yalana inanacağımı mı sanıyorsun sen? Bak Amerika'ya benimle gitmek istemiyorsan söyleyebilirsin açıkça. Böyle yalanlara hiç gerek yok.
Ya ne yalanı ya? Ben yalan söylemiyorum ki. Ben bu kadınları gerçekten anlamıyorum ya. Ne inanacakları, ne inanmayacakları belli değil. Anne bak söz verdin. Babamı Amerika'ya gitmeme ikna edeceksin. İki haftadan fazla orada kalmam haberin olsun. Her şeyim hazır. Kaçarım, bir daha da geri dönmem.
Ay tamam dedim oğlum, bir sakin ol. Babanın önce bir sinir yatışsın. Volkan'la gideceksin değil mi şimdi?
Onun uçağında yer yoktu. Ben son dakika biletimi aldığım için sonraki uçağa kaldım.
Tamam hayatım, sakin ol. Bak uçağı kaçıracaksın. Hadi oyalanma. Hadi canım. Ay dur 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 dur. Dur. <laughs> Az daha unutuyordum. Hı? Şunu al. Tedbirdir. Bunu da al yanına. Sakın babana söyleme. Aramızda.
Canım annem benim.
Oh, varınca ara.
Tamam.
Yine mi sen?
Yine mi sen?
Dikkat etsene ya. Üstüme düşüyordun.
Bir daha böyle bir şey olmayacağından emin olabilirsin. Senin üzerine düşeceğime kör kuyuya düşerim daha iyi.
Hasta.
Gıcık.
Yok artık ya. Şaka mısın sen kızım?
Doğru konuş. Ben sanki çok meraklıyım seninle aynı uçakta olmaya.
Yan yana değilizdir herhalde değil mi? Hayatta ben seninle yan yana oturmam.
Asıl ben seninle yan yana oturmam. Hatta aynı uçakta bile olmak istemiyorum. Lütfen in.
Pardon. Uçakta boş koltuk var mı? Hanımefendiyi başka bir yere alabilir misiniz?
Neden ben yerimi değiştiriyormuşum? Sen değiştir.
Bir susar mısın?
Maalesef efendim. Uçak kalkmak üzere, lütfen yerinize geçer misiniz?
T K üç yüz doksan yedi sefer sayılı uçuşumuza hoş geldiniz. Ben kabin amiri Ece ve ekibim size uçuş boyunca yardımcı olacağız. Şimdi lütfen kalkış için masalarınızı kapalı, koltuklarınızı dik duruma getiriniz ve emniyet kemerinizi takınız. Ladies and gentlemen and dear kids, for your safety please fasten your seat belt. Adjust your seat to an upright position. Your tray table and open your window blind. We wish you a pleasant flight. İkaz ışıkları sönene kadar lütfen kemerinizi çıkarmayınız.
Yer değiştirebilir miyiz?
Hayır.
Manzarayı merak ediyorum da.
Hayır.
Gıcık.
Ne yapıyorsun ya?
Hiç bana kızma. Ben sana söylemiştim yer değiştirelim diye.
Ya bak tamam, tamam ama bir şartla. İnene kadar benimle konuşmayacaksın ve herhangi bir temas halinde bulunmayacaksın. Anlaştık mı?
Tamam. Söz.
Ya sözünde durman iki saniye sürdü. Tebrikler.
Ben sanki çok meraklıyım seninle temas.
Bak hala konuşuyorsun.
Bir daha görüşmemek üzere.
Ben de öyle umuyorum.
Kavga etmeyelim, emsalsiz sevgilim. Ah hiç darılmayalım, sus pus somurtmayalım. Ben yoksa ne yaparım? Gel bir sarıl bakalım. Kıyamam dayanamam ben sana. Bir tanecik aşk.
Merhaba, hoş geldiniz efendim.
Merhaba.
Mert Bey, valizleri alalım.
Burası düşündüğümden güzelmiş.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba. İsterseniz size toplantı öncesi otelimizi gezdireyim.
Olur, anlaştık.
Buyurunuz.
Benim kalbim her şeye yeter. Bir mucize sunmasın, hep adil olmasın. Hayat bu, inanmaya değer. Tarih bizi yazmasın.
Anne, konuşabildin mi babamla?
Oğlum daha gideli yirmi dört saat olmadı. Ne bu acelen senin? Nasıl, iyi vakit geçiriyor musun bakayım orada?
Anne, şu an Miami sahillerinde olmalıydım. Bilmem anlatabiliyor muyum?
Anneciğim cennet gibi burası. Çok güzel. Keşke sen de görebilsen. Ay neredeyse unutuyordum. Nasıl geçti iş görüşmen? Başladın mı?
Başladım, başladım. Akşam yemeği neredeyse hazır olmak üzere. Sonra Şükran teyzenle sofrayı hazırlayacağız, çıkacağım.
Ay tamam Burak'cığım, tamam konuşacağım babanla. Ama sen de lütfen orada rahat dur. Lütfen rica ediyorum.
Öpüyorum anne.
Anne.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kız fena bozuldu.
Spor yapmak için mi gelmiş, başka bir şey için mi belli değil.
Kuzen, sen nasıl bir adamsın ya? Taş gibi kız. Resmen içine düşecek. Senin umurunda değil.
Ne yapayım oğlum? Benimle her ilgilenen kıza karşılık mı vereyim? Hem ayrıca tipim değildi.
Tipin mi değildi yoksa sebep başka mı?
Başka ne sebep olabilir?
Bilmem.
Ne demek bilmem. Neyi kastediyorsun?
Mesela sebep Deniz'i hala düşünüyor olman olabilir. Yanılmıyorum, öyle değil mi? Deniz'i hala düşündüğün için başka bir kıza bakamıyorsun bile.
Hayır, yanılıyorsun. Sadece benim bir ilişkiden başka bir ilişkiye geçişim seninki kadar hızlı olmuyor. Çünkü ben dürtülerimle değil, duygularımla hareket ediyorum.
Vallahi ben dürtülerimle hareket etmekten gayet memnunum.
Çağla gelince de bu memnuniyetin devam eder umarım.
İşte bu ağır oldu biraz.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayal.